30 Ağustos Zafer Bayramı Tire'de coşkuyla kutlandı. Çelenk töreniyle başlayan program resmi bayramlaşma ve şehitlik ziyaretiyle devam etti. Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayan program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Tören, günün anlam ve önemine dair konuşma ve şiirlerin ardından son buldu.
Uygun adım marş. Sağ çark marş. İleri marş.
Asil Türk milleti kahraman Türk ordusuyla birlikte varlığına ve vatanına kastedenlere karşı 103 yıl önce bugün kahramanlık ve şeref dolu tarihinden aldığı kudretiyle yeniden dirilerek topyekün bir varoluş mücadelesi sonucunda eşine tarihte az rastlanır bir zafer kazanmıştır.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından kaymakamlıkta düzenlenen tebrikat töreninde İlçe Kaymakamı Vural Karagül, Garnizon Komutanı Personel Binbaşı Enis Altın, Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu ve Cumhuriyet Başsavcısı Burak Mola tebrikleri kabul ettiler. 30 Ağustos Zafer Bayramı programı kapsamında şehitler kabirleri başında ziyaret edildi. İlçe Müftülüğü tarafından Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi. Protokol üyeleri şehit mezarlarına çiçek bıraktı.
أجمعين.